Bir sabah uyandığınızda vücudunuzun bir tarafını hareket ettiremediğinizi hayal edin. Konuşmakta zorlanıyor, kolunuzu kaldıramıyor, ayağa kalkamıyorsunuz. Kulağa korkutucu geliyor değil mi? Ama ne yazık ki bu her yıl milyonlarca yaşlının başına geliyor. Ve çoğu zaman bu sinsi tehlikenin ayak sesleri çok önceden başlamış oluyor. Hem de en savunmasız anınızda, gece uyurken. İnme yani beyin felci yaş ilerledikçe riski katlanarak artan bir sağlık sorunu. Ancak birçok insan bu riskin yalnızca genetik ya da yaşla ilgili olduğunu sanıyor. Oysa gerçek şu ki her gece farkında olmadan yaptığınız bazı alışkanlıklar beyin damarlarınıza zarar veriyor ve sizi bir sabah bambaşka bir hayata uyanmaya bir adım daha yaklaştırıyor. İşin en çarpıcı yanıysa şu, bu alışkanlıkların çoğu sizin kontrolünüzde. Geceleri ağır sert yemekler, yemek, su içmeyi tamamen bırakmak, telefona bakarak uykuya dalmak ya da horlamayı önemsememek. Bunların her biri damar sisteminizi sinsice yıpratıyor ve beyin dokularınızı oksijensiz bırakıyor. Bilim insanları artık çok net. İnmenin büyük kısmı gece saatlerinde başlıyor ve uyurken beynimize yapılan bu baskılar sabah tüm hayatımızı değiştiren bir hasara dönüşebiliyor. Ama üzülmeyin. Çünkü bu videoda size kötü alışkanlıklarınızı fark ettirmekle kalmayacağız, aynı zamanda onları nasıl değiştirebileceğinizi de anlatacağız. Sadece birkaç küçük adım hayatınızı kurtarabilir ve daha da önemlisi bağımsızlığınızı koruyabilir. Unutmayın, yaş almak kontrolü bırakmak anlamına gelmez. Aksine sağlığınızı koruma mücadelenizin en güçlü evresidir. Şimdi gelin, gece yaptığınızda farkında olmadan inme riskini artıran 7 tehlikeli alışkanlığı birlikte keşfedelim. Belki de yıllardır her gece uyguladığınız bir alışkanlık sizi fark etmeden tehlikeye sürüklüyordur. Videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü son maddede anlatacağımız durum birçok kişinin ciddiye almadığı ama inme riskini katlayan en önemli faktör olabilir. Hazırsanız başlıyoruz. Bir tok karına uyumak. Yemekten sonra göz kapaklarınız ağırlaşıyor, televizyon karşısında bir şeyler atıştırıp ardından yatağa geçiyorsunuz. Tanıdık geliyor değil mi? Fakat işte tam da burada da vücudunuza farkında olmadan verdiğiniz büyük bir zarardan söz etmek gerekiyor. Çünkü gece tok karına uyumak, yaş ilerledikçe beyin damarlarınızı tehdit eden en tehlikeli alışkanlıklardan biri haline geliyor. Özellikle ağır, yağlı ve yüksek kalorili yemekler tüketip hemen ardından uyumak, sindirim sisteminize büyük yük bindirirken damar sisteminizi de ciddi biçimde zorluyor. Yemekten sonra vücut enerjisinin büyük kısmını sindirime yönlendiriyor. Bu sırada kalp daha hızlı atıyor, tansiyon dalgalanmaya başlıyor. Gece uykuya geçildiğinde ise bu dengesizlik devam ediyor ve özellikle kan basıncında ani yükselmeler beyin damarlarında baskıya, hatta mikro düzeyde pıhtı oluşumlarına yol açabiliyor. Araştırmalar gösteriyor ki özellikle akşam yemeğinden sonra 2-3 saat beklemeden uyuyan yaşlı bireylerde gece tansiyonunun sabit kalma ihtimali önemli ölçüde düşüyor.
Bu da uyku sırasında vücudun tam dinlenmesini engelliyor. Tansiyonun gece boyunca düşmesi gereken doğal düzeni bozulduğunda damarlar sürekli bir baskı altında kalıyor. Ve bu baskı bir gece değilse bile aylar, yıllar boyunca birikirken sizi ani bir felce doğru sürüklüyor. Bununla da kalmıyor. Tok karına uyumak, mide ile beyin arasında kurulan karmaşık bir bağlantıyı da devreye sokuyor. Mide doluyken uykuya geçmek, vücutta kortizol gibi stres hormonlarının seviyesini artırabiliyor. Bu hormonlar yalnızca uykunuzu bölmekle kalmıyor. Aynı zamanda damarların esnekliğini de azaltıyor. Esnekliğini kaybetmiş damarlar ise inme riskini daha da artırıyor. Yani yalnızca ne yediğiniz değil, ne zaman yediğinizde beyninizin sağlığı üzerinde doğrudan etkili. Ayrıca dolu bir mideyle uykuya dalmak gece boyunca reflü riskini artırıyor. Reflü sırasında mide asidinin yemek borusuna ulaşması göğüste yanma hissi ve nefes problemlerine yol açabiliyor. Bu tür solunum sıkıntıları gece boyunca oksijen seviyesini düşürüyor. Beynin oksijen alımı azaldığında ise damar yapısı zarar görüyor. Bu da yine inmenin önünü açan bir başka zincirleme etki. Peki ne yapılmalı? Akşam yemeğini uyumadan en az 2-3 saat önce yemek, hatta bu öğünü mümkün olduğunca hafif geçirmek çok büyük fark yaratabilir. Yoğun yağlı yiyecekler yerine sebze ağırlıklı, sindirimi kolay gıdalar tercih edilmeli. Ve belki de en önemlisi bu alışkanlığı yalnızca özel günlerde değil, her gün sürdürülebilir hale getirmek. Unutmayın, felç bir sabah aniden kapınızı çalmaz. O kapıya giden yol her gece farkında olmadan yaptığınız bu küçük hatalarla döşenir. Bu yüzden bir sonraki akşam yemeğinizde ne yiyeceğiniz kadar ne zaman yiyeceğiniz de gelecekteki sağlığınızı belirleyecek. 2. Uyumadan önce telefon ve televizyona bakmak. Yatağa geçmeden önce biraz televizyon izlemek, telefonda haberleri veya sosyal medyayı karıştırmak çoğumuz için sıradan bir alışkanlık. Hatta bazıları için bir tür rahatlama yöntemi. Ama bu alışkanlık özellikle yaş ilerledikçe beyninizde hiç tahmin etmeyeceğiniz bir tahribat yaratıyor olabilir. Çünkü o ekrandan gelen masum gibi görünen ışık aslında uyku düzeninizi alt üst ediyor ve inme riskini fark etmeden artırıyor. Nasıl mı? Televizyonlar, tabletler ve cep telefonları yaydıkları mavi ışıkla doğrudan beyin kimyasını etkiliyor. Özellikle ekran ışığına maruz kaldığınızda beyniniz hala gündüz vakti olduğunu zannediyor. Bu durum melatonin adı verilen ve uykuyu başlatan hormonun salgılanmasını engelliyor. Melatonin azalınca vücut dinlenme moduna geçemiyor. Uyku yüzeysel hale geliyor, sık uyanmalar başlıyor, sabah dinlenmemiş şekilde uyanıyorsunuz. Ama sorun sadece uykusuzluk değil. Bilimsel çalışmalar uykusuzluğun damar sağlığıyla doğrudan ilişkili olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Kalitesiz uyku, vücutta kortizol gibi stres hormonlarının seviyesini yükseltiyor. Bu hormonlar damar duvarlarını yıpratıyor, zamanla esnekliklerini azaltıyor.
Damarlar daha sert ve kırılgan hale geldiğinde ise ani bir basınç değişimiyle çatlamaya ya da tıkanmaya çok daha açık hale geliyorlar. Ve bu da doğrudan felce giden yolu açıyor. Ayrıca unutulmaması gereken bir başka önemli detay daha var. Ekranlar beyninizi sürekli uyarıyor. İzlediğiniz her sahne, her mesaj, her video beynin elektriksel aktivitesini artırıyor. Bu zihninizi uykuya hazırlamak yerine adeta harekete geçmeye teşvik ediyor. Özellikle yaşlı bireylerde bu dengesizlik daha çabuk hissediliyor. Uykuya geçiş süresi uzuyor, uykunun derinlik seviyesi düşüyor. Beyin ise gece boyunca yeterince oksijenlenemiyor, yeterince dinlenemiyor. Uzun vadede bu durum beyin dokularının yapısını dahi değiştirebiliyor. Peki bu döngüyü kırmak mümkün mü? Elbette. Uyumadan en az bir saat önce ekranları tamamen kapatmak, melatonin üretimini normale döndürmek için çok güçlü bir adım olur. Bunun yerine hafif bir müzik dinlemek, kitap okumak ya da sadece loş ışıkta dinlenmek hem zihni hem bedeni uykuya hazırlar. Ve en önemlisi damar sisteminizi gece boyunca stresten uzak tutar. Ayrıca son yıllarda yapılan araştırmalarda özellikle 60 yaş üstü bireylerde uykusuzlukla artan damar içi iltihaplanmaların inme riskini neredeyse iki katına çıkardığı tespit edilmiştir. Bu nedenle gece ekrana bakmak yalnızca bir uykusuzluk sorunu değil, aynı zamanda beyninizi sessizce tüketen bir tehdit haline dönüşür. Kısacası ekran ışığının zararı yalnızca gözlerinize değil, doğrudan beyninize uzanır. Ve her gece kendinize ayıracağınız 60 dakikalık bir ekran molası belki de sizi felç geçirme riskinden koruyabilir. 3. Gece suyu tamamen kesmek. Bazı alışkanlıklar iyi niyetle başlar ama zamanla farkında olmadan sağlığımıza zarar verir. İşte onlardan biri de gece tuvalete kalkmak istemiyorum diyerek su içmeyi tamamen bırakmak. Belki siz de bunu yapıyorsunuz. Akşam belli bir saatten sonra su içmeyi kesiyor, geceleri kesintisiz uyuyabilmek için susuz kalmayı tercih ediyorsunuz. Fakat işte burada fark edilmeyen büyük bir tehlike var. Gece boyunca vücudun susuz kalması inme riskini ciddi biçimde artırıyor. Peki neden? Vücudumuzun büyük kısmı sudan oluşur ve bu su yalnızca susuzluk hissini bastırmak için değil, kanın akışkanlığını korumak, beyin dokularını desteklemek ve toksinleri atmak için gereklidir. Gün boyu azalan sıvı seviyesi gece saatlerinde daha da düşer. Çünkü uyurken, nefes alırken, terlerken, hatta yalnızca dinlenirken bile su kaybederiz. Eğer bu noktada vücut yeterince sıvı almadıysa kanın yoğunluğu artar, yani daha koyu hale gelir. İşte tehlike tam da burada başlıyor. Koyu kan damarlar içinde daha yavaş akar ve bu da pıhtı oluşumu riskini ciddi şekilde artırır. Özellikle bacaklarda başlayan küçük pıhtılar gece saatlerinde hareketsizlikle birleştiğinde sabaha karşı beyne ulaşarak ani bir inmenin tetikleyicisi olabilir. Araştırmalar gösteriyor ki özellikle gece saatlerinde oluşan inmelerin önemli bir bölümü yetersiz sıvı alımına ve gece boyunca kanın koyulaşmasına bağlı.
Bu etki yaş ilerledikçe daha da tehlikeli hale gelir. Çünkü yaşlı bireylerde damar duvarları zaten esnekliğini yitirmiştir. Kanın akış hızı azaldığında pıhtılar daha kolay tutunacak bir zemin bulur. Ayrıca susuzluk sadece pıhtı değil, tansiyon dengesizliğine de neden olur. Yeterince sıvı alınmadığında tansiyon dalgalanmaları artar. Tansiyonun ani şekilde düşüp yükselmesi ise beyin damarlarının yıpranmasına ve çatlamaya açık hale gelmesine yol açar. Peki çözüm nedir? Elbette gece boyunca litrelerce su içmek değil. Ama uyumadan yaklaşık bir saat önce küçük bir bardak su içmek hem susuzluğun zararlarını engeller hem de gece tuvalete kalkma ihtimalini en aza indirir. Ayrıca gün içinde yeterli miktarda su tüketmek vücudun geceye susuz başlamamasını sağlar. Ek olarak tuzlu ve ağır akşam yemekleri su ihtiyacını artırır. Eğer akşam yemeğinde çok tuzlu veya kızartma gibi yoğun yiyecekler tükettiyseniz su içmemek ekstra risk oluşturur. Oysa bir bardak ılık su gece boyunca kanın akışkanlığını korur, damarların görevini yerine getirmesine destek olur. Sonuç olarak gece suyu tamamen kesmek kısa vadede konforlu gibi görünse de uzun vadede beyin sağlığınız için büyük bir tehdide dönüşebilir. Basit bir alışkanlık değişikliğiyle bu riski azaltmak sizin elinizde. Unutmayın, felç bazen sadece bir yudum su eksikliğinden kaynaklanabilir. 4. Uzun süre hareketsiz yatmak. Uyku esnasında kıpırdamamak, huzurlu bir gece geçirmek gibi gelebilir. Özellikle yaş ilerledikçe ne güzel hiç uyanmadan sabaha kadar yattım demek bir başarı gibi algılanır. Oysa gerçek şu ki gece boyunca uzun süre aynı pozisyonda hareketsiz kalmak vücutta sessiz ve sinsi bir tehlikenin zeminini hazırlıyor olabilir. Pıhtı oluşumu. Ve bu pıhtı bir sabah sizi yatağınıza ya da tekerlekli sandalyeye mahkum edebilir. Uzun süre hareketsiz yatıldığında özellikle bacaklardaki damarlar içerisinde kan akışı yavaşlar. Kaslar çalışmadığı için kanı yukarı doğru pompalayan doğal mekanizmalar devreden çıkar. Sonuç, kan bacaklarda göllenmeye başlar. Eğer bu durum birkaç saat boyunca devam ederse kan yoğunlaşır ve küçük pıhtılar oluşabilir. Bu pıhtılar özellikle diz arkası ve baldır bölgesinde kendilerine kolayca yer bulur. Ama tehlike sadece bacaklarda kalmaz. Bu pıhtılardan biri bir anda kopup kan dolaşımına karışırsa önce kalbe, ardından da beyne ulaşarak büyük bir felce yol açabilir. Bu durum tıp literatüründe derin ven trombozu ve ardından gelişen emboli olarak adlandırılır. Ve özellikle 60 yaş üstü bireylerde gece boyunca hareketsiz kalmak bu senaryonun en büyük tetikleyicilerinden biridir. Peki ne kadar hareketsizlik risklidir? Araştırmalar 3-4 saat boyunca pozisyon değiştirmeden yatmanın pıhtı oluşumu açısından önemli bir eşik olduğunu gösteriyor. Ne yazık ki çoğu kişi gece boyunca farkında olmadan bu sürenin çok daha fazlasını hareketsiz geçiriyor. Özellikle bel, kalça ya da sırt ağrısı yaşayan yaşlı bireyler uyku sırasında pozisyon değiştirmekten kaçınabiliyor. Bu da riski daha da artırıyor. Bir diğer kritik detay ise bu durumun sessiz gerçekleşmesidir.
Hareketsizliğin yarattığı hasar, ertesi sabah baş ağrısı, baş dönmesi, uyuşukluk ya da hafif dengesizliklerle kendini gösterebilir. Ama çoğu kişi bunları yaşlılığa bağlı sanarak geçiştirir. Oysa bu belirtiler beyne giden damarların sessizce tıkanmaya başladığının işareti olabilir. Peki ne yapılmalı? İlk adım, uyku hijyenini doğru yönetmek. Çok yumuşak yataklar vücudu derine gömdüğü için pozisyon değişimini zorlaştırabilir. Orta sertlikte bir yatak gece boyunca küçük hareketleri kolaylaştırır. Ayrıca uykuya geçmeden önce hafif bacak egzersizleri yapmak kasları aktive eder ve kan dolaşımını hızlandırır. Yatağa girdikten sonra ise uykuya dalana kadar birkaç kez bacakları hafifçe oynatmak, dizleri yukarı çekip bırakmak gibi minik hareketler büyük fark yaratabilir. Ayrıca gün içinde aktif kalmak geceki kan dolaşımını da etkiler. Gün boyu tamamen hareketsiz kalan bireylerde gece boyunca damarlar zaten yavaşlamış bir sistemle baş başa kalır. Oysa hafif yürüyüşler, kasları çalıştıran gündüz alışkanlıkları gece kan dolaşımını destekler ve pıhtı riskini azaltır. Unutmayın, hareket yalnızca gün içinde değil, uyku sırasında da hayati önem taşır. Gece boyunca küçük hareketlerle belki de hayatınız boyunca büyük bir felci önlemiş olabilirsiniz. Vücudunuz durduğunda damarlarınız da durur. Ama hafif bir kıpırdanma kanınızı yeniden hayata döndürür. 5. Fazla sıcak odada uyumak. Kış aylarında camlar sıkıca kapatılmış, kalorifer sonuna kadar açılmış bir odada uyumak. Ya da yazın pencereler kapalı, hava akımı olmadan boğucu bir sıcaklıkta uyumaya çalışmak. Pek çoğumuz bunu konfor zannederiz. Ne güzel, sıcacık ortamda deliksiz uyudum diyebiliriz. Ancak gerçek şu ki, fazla sıcak odada uyumak beyin damarlarınız için ciddi bir tehdittir. Ve bu tehdidin adı inme riski. Peki neden sıcaklık bu kadar önemli? Vücut, gece saatlerinde kendini onarmak, beyin dokularını yenilemek ve organları dinlendirmek üzere içsel bir programa geçer. Bu programın sağlıklı çalışabilmesi için vücut ısısının belirli bir seviyede kalması gerekir. Normalde uykuya geçişte vücut iç ısısı hafifçe düşer. Bu düşüş melatonin hormonunun salgılanmasını artırır ve derin uykuya geçişi kolaylaştırır. Fakat oda çok sıcak olduğunda bu doğal mekanizma sekteye uğrar. Vücut ısısı gerektiği gibi düşemez, melatonin baskılanır, uyku yüzeysel kalır ve beyin tam anlamıyla dinlenemez. Ama sorun sadece uykunun kalitesiyle sınırlı değil. Fazla sıcak ortamda uyumak damar sistemine de ciddi baskılar yaratır. Çünkü sıcaklık arttığında vücut ısıyı dışarı atmak için damarları genişletir. Bu genişleme özellikle yaşlı bireylerde ani tansiyon düşmelerine ya da kontrolsüz dalgalanmalara neden olabilir.
Ve işte burada tehlike büyür. Tansiyonun ani şekilde değişmesi damar duvarlarına zarar verir. Zayıflamış damarlar bir noktadan sonra ya çatlar ya da içeride pıhtı oluşmasına yol açar. Her iki durumda da risk aynıdır: İnme. Üstelik sıcak odalarda uyumak gece boyunca vücut sıvısının buharlaşarak kaybedilmesine de yol açar. Bu, farkında olmadan susuz kalmak demektir. Ve susuzluk, daha önce anlattığımız gibi kanın koyulaşmasına ve pıhtı riskinin artmasına neden olur. Yani sıcaklık sadece dış etki değil, iç sistemleri de doğrudan bozar. Bilim insanları ideal uyku ortamı için 18 ila 20 derece arası bir oda sıcaklığını öneriyor. Bu aralık hem vücudun doğal ritmini destekliyor hem de damar sistemini dengede tutuyor. Fakat çoğu evde bu sıcaklıkların üzerinde uyunuyor. Özellikle yaşlı bireylerde üşümemek adına odalar aşırı ısıtılıyor. Yorganlar kalın tutuluyor. Hava akımı tamamen kesiliyor. Bu da gece boyunca beyin dahil tüm organların oksijenlenmesini zorlaştırıyor. Peki çözüm ne? Öncelikle oda sıcaklığı kontrol altına alınmalı. Uyuduğunuz odada termometre varsa ideal sıcaklığı gözlemleyin. Yoksa bile gece yatarken çok kalın kıyafetler ve yorganlar kullanmamaya çalışın. Hafif bir pencere aralığı ya da hava akımını sağlayan ufak bir boşluk bile ortamın nefes almasını sağlayabilir. Eğer üşüme hissiniz varsa bunu sıcaklığı artırmak yerine kat kat giyinerek dengelemek çok daha güvenlidir. Unutmayın, konfor her zaman güvenlik anlamına gelmez. Fazla sıcaklık sizi rahat hissettirebilir ama damarlarınız bu durumda zorlanır. Ve her gece yaşanan bu zorlanma bir sabah beklenmedik bir felçle sonuçlanabilir. Oysa birkaç derece daha serin bir oda sadece uykunuzu değil, hayatınızı da kurtarabilir. 6. Gece boyunca hareketsiz kalmak. Uyku sırasında hiç dönmeden sabit şekilde sabaha kadar yatmak size iyi uyuduğunuzu düşündürebilir. Hiç uyanmadım, sabit kaldım demek kulağa huzurlu geliyor olabilir. Ancak vücut için durum her zaman böyle değildir. Özellikle gece boyunca tamamen hareketsiz kalmak, damar sağlığınız ve beyin fonksiyonlarınız açısından düşündüğünüzden çok daha büyük bir tehlikeye yol açabilir. Pıhtı oluşumu ve buna bağlı olarak inme riski. Peki hareketsizlik neden bu kadar riskli? Vücudumuzdaki damar sistemi yalnızca kalp pompasıyla değil, kasların hareketiyle de desteklenir. Özellikle bacaklarda bulunan kaslar, yürürken ya da pozisyon değiştirirken kanın yukarıya, kalbe doğru pompalanmasına yardımcı olur. Ancak gece saatlerinde vücut uzun süre hareketsiz kaldığında bu destek ortadan kalkar. Özellikle yaşlı bireylerde zaten yavaşlayan dolaşım sistemi daha da durağan hale gelir ve bu da damar içinde kanın göllenmesine neden olur. Bu göllenme zamanla küçük pıhtıların oluşmasına zemin hazırlar. Eğer bu pıhtılardan biri kan akışına karışıp beyne ulaşırsa çok ciddi sonuçlar doğurabilir.
Bu durumun ismi embolidir ve emboliye bağlı gelişen inme genellikle gece veya sabaha karşı meydana gelir. Çünkü o saatlerde vücut en uzun süredir hareketsiz halini yaşamaktadır. Dahası gece boyunca pozisyon değiştirmeden yatmak doku basıncını artırır. Özellikle kalça, sırt ve topuk bölgelerinde uzun süreli baskı hem ciltte yaralara hem de alttaki damarlarda tıkanıklıklara yol açabilir. Bu durum sadece fiziksel rahatsızlıklara değil, aynı zamanda kan akışının kesilmesine ve o bölgede ciddi oksijen yetersizliklerine neden olur. Oksijensiz kalan dokularsa çok hızlı şekilde zarar görür ve bu hasar bazen tüm vücut sistemini etkileyebilir. Yine birçok insan bu durumu fark etmez. Sabahları bacaklarda hafif uyuşma, karıncalanma, baş dönmesi veya yorgunluk gibi belirtiler aslında gece boyunca yaşanan mikroskobik dolaşım bozukluklarının sessiz işaretleri olabilir. Ancak çoğu kişi bunu normal yaşlılık belirtisi gibi algılar ve göz ardı eder. Peki bu riski azaltmak için ne yapabiliriz? Öncelikle uyku öncesinde hafif egzersizlerle kasları uyararak dolaşımı hızlandırmak faydalı olur. Yatmadan önce sadece 3-5 dakikalık bacak hareketleri bile büyük fark yaratır. Ayrıca yatakta pozisyon değiştirmekten kaçınmamak gerekir. Uyku sırasında bilinçsiz yapılan küçük kıpırdanmalar bile kan dolaşımı açısından hayati öneme sahiptir. Bazı kişilerse ilaçlar veya kas zayıflığı nedeniyle gece boyunca neredeyse hiç hareket etmez. Bu durumda ortopedik yastıklar, diz altı destekler ya da vücut konumlandırıcılarıyla gece boyunca vücudun bir miktar esneklik içinde kalması sağlanabilir. Gerekirse bu konuda bir fizyoterapistten ya da geriatristen destek alınmalıdır. Unutmayın, bedenin dinlenmesi tamamen durmak anlamına gelmez. Canlılık devinimle mümkündür. Gece boyunca kan dolaşımı durmuş bir bacak ya da sırt bölgesi sabaha karşı sizi yatağa bağlı bir hayata itebilir. Bu yüzden uykunun yalnızca uzunluğu değil, içindeki hareketlilik de önemlidir. Sessiz felçlerin çoğu sessiz duran bir vücutta başlar. 7. Horlamayı ve uyku apnesini önemsememek. Ben hep horlarım zaten ya da eşim yıllardır horluyor, alıştık artık gibi cümleler size de tanıdık geliyor olabilir. Ne yazık ki toplumda horlama hala zararsız, hatta bazen komik bir durum gibi algılanıyor. Oysa gerçek şu ki horlama ve özellikle uyku apnesi inme riskinin en güçlü habercilerinden biridir. Üstelik bu durum yalnızca sizin değil, farkında olmadan sizinle aynı evi paylaşan yakınlarınızın da sağlığını etkileyebilir. Peki neden horlama bu kadar tehlikeli? Horlama, hava yollarında bir daralma olduğunda ortaya çıkar. Uyku sırasında boğaz kasları gevşer, dil arkaya doğru kayar ve solunum yolu kısmen tıkanır. Bu tıkanma sırasında geçen hava titreşim oluşturarak o tanıdık horlama sesini çıkarır. Ancak bazı durumlarda bu daralma tamamen kapanmaya kadar varabilir. İşte buna uyku apnesi denir. Uyku apnesinde kişi kısa süreliğine nefes almayı tamamen durdurur.
Ve bu gece boyunca defalarca tekrar eder. Şimdi bir düşünün. Vücudunuz gece boyunca birçok kez oksijensiz kalıyor. Her defasında beyin uyanır, panik moduna girer, vücut yeniden nefes almak için çabalar. Bu hem kalp ritmini bozar hem de beyin damarlarında ciddi stres yaratır. Her uyanma esnasında tansiyon aniden yükselir, kalp daha hızlı çalışmaya başlar, damarlar ani basınca maruz kalır. Bu da zamanla damar duvarlarının incelmesine ve zayıflamasına neden olur. Zayıf damarlar ise felcin en açık davetiyesidir. Araştırmalar çok net. Uyku apnesi olan bireylerde inme riski normal bireylere göre 2 ila 4 kat daha yüksek. Özellikle teşhis konmamış ve tedavi edilmeyen apne vakalarında ilk inme genellikle gece ya da sabaha karşı yaşanıyor. Çünkü tüm gece boyunca beyin oksijen alamadan çalışmaya zorlanıyor ve sonunda bu baskıya dayanamayarak hasar görüyor. Horlama ayrıca yalnızca fiziksel değil, metabolik sorunlara da yol açıyor. Oksijen eksikliği vücutta iltihap seviyelerini artırıyor, kanın yoğunluğunu etkiliyor ve damar iç yüzeyinde hasar bırakıyor. Tüm bunlar bir araya geldiğinde beynin en hassas damarlarında ani tıkanıklıklar yaşanabiliyor. Üstelik bu durum bazen sabaha karşı uyandığınızda fark ettiğiniz bir uyuşuklukla, bazense konuşma güçlüğü veya dengesizlikle kendini gösteriyor. Peki çözüm ne? Öncelikle horlama hafife alınmamalı. Evinizde ya da kendinizde bu durum varsa bir kulak burun boğaz uzmanı ya da uyku bozuklukları kliniğiyle görüşmek çok yerinde olur. Uyku apnesi tanısı konduğunda uygun tedavi yöntemleriyle gece boyunca solunum düzenlenebilir ve beyin oksijenlenmesi normale döner. Ayrıca fazla kilolu bireylerde vücut ağırlığının %5-10'unu kaybetmek bile horlamayı ve apneyi ciddi şekilde azaltabilir. Yastık pozisyonundan yatış şekline, odadaki hava kalitesinden burnun açıklığına kadar birçok faktör horlamayı etkiler. Ancak en önemlisi bunun normal bir şey olmadığını kabullenmektir. Çünkü horlama yalnızca bir ses değil, belki de vücudunuzun yardım çığlığıdır. Unutmayın, beyin oksijenle yaşar. Ve gece boyunca tekrar tekrar bu oksijenden mahrum kalmak en sağlam damarları bile zamanla kırılgan hale getirir. Horlamayı önemsememek, her gece beyninize gizli bir zarar vermeye razı olmak demektir. Felç, sadece bir anda gelen bir hastalık değil, yılların birikimiyle oluşan sessiz bir çöküştür. Ve çoğu zaman bu birikim gece başlar. Gözümüzden kaçan küçük alışkanlıklar farkında olmadan yıllar içinde büyük bir tehdide dönüşür. Ama işte güzel haber şu ki bu gidişatı değiştirmek mümkün. Üstelik karmaşık tıbbi müdahalelere gerek kalmadan. Sadece gece alışkanlıklarınızı gözden geçirerek beyninizi ve damarlarınızı koruyabilirsiniz. Artık biliyorsunuz. Tok karna uyumak, ekrana bakarak uykuya dalmak, gece boyunca hareketsiz kalmak ya da oda sıcaklığını abartmak gibi masum sandığınız birçok alışkanlık aslında beyin damarlarınızı zorlayan etkenler. Belki bugüne kadar bunları önemsemediniz. Ama şunu unutmayın. Felç geçiren insanların büyük bir kısmı geç kalmadan önce hiçbir belirti hissetmediğini söylüyor.
Yani bu sessiz düşüşe karşı vereceğiniz en güçlü cevap önlem almak. Ve bu önlem gündüz saatlerinden çok gece saatlerinde başlıyor. Uyumadan önce küçük bir yürüyüş yapmak, akşam yemeğini daha erken ve hafif yemek, yatmadan bir bardak su içmek, odayı biraz serinletmek, telefonu bir kenara bırakmak. Bu alışkanlıklar belki ilk bakışta basit görünebilir. Ama her biri beyninizin hayatta kalma şansı için birer koruyucu kalkan gibidir. Unutmayın, hiçbir yaş geç değildir. 60, 70, hatta 80 yaşında olsanız bile vücut hala öğrenmeye, iyileşmeye ve direnmeye devam eder. Önemli olan ona doğru fırsatı vermek. Ve bu fırsat çoğu zaman gece başlar. Çünkü beden gece onarılır, beyin gece dinlenir, damarlar gece kendini toparlar. Ya da tam tersi. Gece yapılan hatalarla beden çöker, beyin zorlanır, damarlar iflas eder. Bu yüzden bugün belki de hayatınızın en değerli kararını verebilirsiniz. Ben artık geceleri bilinçli yaşayacağım. Her gece sadece uykunun değil, sağlığınızın da başlangıç noktası olabilir. Siz bu videoyu izleyerek zaten ilk adımı attınız. Şimdi bu bilgileri hayatınıza uygulama zamanı. Küçük adımlarla başlayın. Bir alışkanlığı değiştirin, sonra bir diğerini. Göreceksiniz ki kısa süre içinde sabahlarınız daha enerjik, günleriniz daha net ve beyniniz daha sağlıklı olacak. Kendiniz için, sevdikleriniz için, yarınlarınız için. Gece alışkanlıklarınıza sahip çıkın. Çünkü bazen bir hayat yalnızca bir geceyle değişebilir.